26 Ocak Pazar günü Miraç Kandili'nde süt içmeyi unutma. Miraç gecesinde süt içmek sünnettir. Kim Miraç gecesinde süt içmeden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifte buyurmuş olduğu "Ya Rabbi, bu sütü hakkımda hayırlı bereketli eyle" sözünü söyler ve ardından ebced değeri 136 olan El Mümin esmasını okur, süte nefes eder ve bu sütten içerse bir yıl bedeni ağır bir hastalığa yakalanmaz, şifa ve afiyet bulur. Hastalığı varsa hastalığı izale olur. İnanarak tam bir itikatla yapanlar bu müjdeye nail olurlar. Kaynaklarda geçen ve hadis-i şerifte geçen bir bilgidir. O gece Miraç'tan namazı hediye getiren Peygamberimize arşa yükseldiğinde Cebrail aleyhisselam bir bardak süt ikram etmiştir. Sonuna kadar dinlediyseniz yoruma amin yazıp videoyu görmesini istediğin kişiye gönder.